Arkadaşlar, bugünkü konumuz Finlandiya'nın seyahat sınırlamalarında yaptığı gevşek, gevşemelerle ilgili. Biliyorsunuz Finlandiya Avrupa topluluğu içinde en sıkı önlemleri bu konuda alan ülkelerden bir tanesi. Finlandiya son iki hafta koronavirüsü vakalarında yüz binde sekizin altında olan ülkelere e, seyahat sınırlaması getirmiyordu. Yani bu ülkelerden gelenler e, karantinasız Finlandiya'ya girebiliyorlardı ve rahat rahat turistik gezileri yapabiliyorlardı. Avrupa topluluğu bunu yüz binde on altı yapmıştı Haziran ayının başında ve bu nedenle Türkiye'ye seyahat sınırlaması uygulanıyordu. Türkiye bir ara on beş nokta beşe düşünce Almanya bu seyahat sınırlamasını kaldırdı ve Almanya'dan hala Türkiye'ye turistler gidiyorlar. Şimdi Finlandiya bunu niye yaptı? Yani en sıkı bir ülke yüz binde sekiz, yüz binde yirmi beş oldu. Bunu yapmalarının en büyük nedeni Noel tatilinde Kuzey Finlandiya'ya gelecek turistlere kolaylık sağlamak. Buradan e, özellikle bu konuşuluyordu. Ben de pek inanasım gelmiyordu. Yani yüz binde sekizi nasıl yüz binde yirmi dörde çıkartırlar diye. Bunu yap, şey, karar vermeye çalışmalarının en büyük nedeni geçen hafta İngiliz turistlerin e, Noel tatili için Finlandiya için rezervasyonun zamanıymış. Bu arada düşünüyorlar. O arada İngil- İngiltere o zaman yüz binde yirmi beşi aşmamıştı, aşmamıştı. Ama bugün yüz binde kırk, yani bu İngiltere'yi düşünerek önemli ölçüde alınmaya çalışan karar hedefine ulaşmış değil. Çünkü İngiltere yüz binde kırkın üzerinde şu anda. Ha, bu yüz binde yirmi beşin altındaki olay kime yarayacak? İşte İsveç, biliyorsun Mart ayından beri İsveç'e seyahat yoktu. Oradan gelenlere burada karantina vardı. Şimdi İsveç'e belki gemi seferleri başlayabilir. Ama o da bana göre, yani bu konularda biliyorsunuz korona konusunda biraz uzman sayılırım. Şu anda İsveç yüz binde yirmi beşin az altında, yani birkaç güne yine üstüne çıkabilir. Şimdi Almanya bundan biliyorsunuz Almanya normalde gelenlere karantina uygulanıyordu. Şu anda Almanya bundan etkilenecek. Ee, yani bu şeyden Almanya'da şu anda yüz binde yirmi birlerde. E, İzlanda giriyor şu andaki şeye göre. Onlar yüz binde yirmi ikide, Estonya yüz binde yirmi ikide. Yani Estonya daha risk kalan şeye alınmamış nedir kara listeye. E, Macaristan biliyorsunuz Avrupa iki ay önce Avrupa topluluğunda en iyi ülkeydi. yüz binde birdi. Şu anda bugün baktım yüz binde kırk dokuza çıkmış. Yani onlar da çok kötü durumda. E, bu karar ne zaman uygulamaya başlanacak? E, on dokuz Eylül'den itibaren bu yüz binde yirmi beşin altında olan haritasında bu eke koyacağım ülkelerden gelenlere karantina uygulanmayacak. Ama hükümet bunu her bir haftada bir, iki haftada bir yenileyecek. Bunu yenilediği zaman ne olur? Yani bugün bir almışsınız bir bilet, bir hafta sonra İngiltere gibi o ya da on gün sonra yüz binde yirmi beşin üzerine çıkmışsınız. Yani o da riskli. Ha, ne yapacak şimdi hükümet burada? Şu anda on dokuz Eylül'den itibaren bu ülkelere gelenlere karantina yok. Diğerlerine gene karantina ve diğer şartlar var. E, hükümet e, bir Ekim'le yirmi iki Kasım arası e, yurt dışından geleceklere e, böyle Korona testi şartı getiriyor riskli ülkelerden gelenlere. Tabii bunu Finlandiya vatandaşlarıyla Finlandiya'da oturum izni olanlara uygulamayacak. Yani bazı kararlar bir Ekim ve yirmi iki Kasım arası uygulanacak. Bu arada kanun değişikliği yapacaklar. Çoğu şekilde bu seyahatle ilgili, diğer şeylerle ilgili kanun değişikliği yapmaları gerekiyormuş. Çünkü şu anda kanunlar bazı şeyleri yapmalarına izin vermiyor. Bu kanun değişikliğini de yirmi iki Kasım'a kadar ayarlayacaklar. yirmi iki Kasım'dan sonra da yirmi üç Kasım'dan itibaren yeni uygulama başlayacak. Ama bu zamana kadar şimdilik on dokuz Eylül'den itibaren bu yirmi beş ülkeye, şey yüz, yüz binde yirmi beşin altındaki ülkelere seyahat kolaylığı olacak. Şu anda ilan edilmiş bunlar. Ha, ondan sonra e, bunlar her zaman yenilenecek yani bu yüz binde yirmi beşin altı. Ha, burada ondan sonra da bir Ekim'den itibaren Türkiye dahil e, bazı ülkelerden gelenlere e, yetmiş iki, yetmiş iki saatlik korona testi istenecek. Ondan sonra e, bu korona testini orada yaptırıp buraya gelen, burada da bir tane daha yaptırırsa, burada da negatif çıkarsa e, korona e, karantinasından muaf olacak. Bu konularda daha detaylı e, gelişmeleri, bilgileri ileride vereceğiz. yirmi iki, özellikle yirmi iki e, Kasım'a kadar böyle devam edecekler. yirmi iki Kasım'dan sonra yirmi üç Kasım itibariyle yeni e, e, uygulamalar yürürlüğe girecek. Bu zaman yine ben sizleri bilgilendiririm. Şu anda dediğim gibi yapılan bu restorançı arkadaşlarım için de şunu söyleyeyim. Yani böyle eğer gevşeme yapıyorlarsa restoranlarla ilgili çok daha büyük e, önlem gözükmeyebilir. Ama bir hafta sonra, iki hafta sonra hükümetin ne yapacağı belli değil. Yani ben bu yüz binde yirmi beşi okumaya başladığım zaman bir beş on gün oldu. Ya dedim bunlar herhalde şaka yapıyorlar. Yani yüz binde sekiz, yüz binde yirmi beşe nasıl çıkartılır? Abi de, çıkarttılar yani üç kat, üç katı zam yaptılar diyelim. Olacak iş mi? Olmaz. Yurt dışından turist gelmesi ne demek? Virüslü virüs gelmesi demek. Ne oldu? Virüse bir bakıma bu prim. Ha, bunu niye ülkeler yapıyorlar? Artık dayanacak güçleri yok. Yani belki Japonya'da da bu yüz binde yirmi beşin altında olduğu için turist gelecek. Bazı ülkelerden de. Bu arada Türkiye'de düşerse yüz binde altının altına, Türkiye'de Finlandiya kapısı açılabilir. Ama Türkiye şu anda yüz binde yirmi yedide. Ha, bir ara düşmüştük yüz binde on beş buçuğa ama şu anda yine yükseldi. Türkiye yüz binde yirmi yedide. Ama bu arada benim mesela bu şeyden Fransa, Fransa yüz binde yüz kırk olmuş. İspanya yüz binde iki yüz altmış beşlerde. İşte yani Hollanda <clears throat> altmışın üzerinde, Belçika öyle elli, ellinin üzerinde. Yani çoğu ülkeden mümkün değil şu anda Avrupa ülkesinde buralara turist gelmek. Diğer ülkelerin de bunların üzerine çıkmaması, yirmi beşin üzerine çıkmaması biraz mucize olur. Çünkü korona şu anda atakta. Zaten Finlandiya yüz binde sekiz yapmıştı. Kendisi de yüz binde sekiz nokta ikide bugün. Yani kendi koyduğu sınırı kendisi geçmiş durumda.
Bunun için arkadaşlar koronada yarının ne olacağı belli değil ama bugünkü gelişmelerle ilgili dün ve bugün sizi bilgilendirdim yine. Helsinki'den hepinize selamlar. Kalın sağlıcakla.